Pendik açıklarında Balıkçı Adası mevkiinde seyir halindeki Panama bandıralı F G Sevil adlı kuru yük gemisinde saat on iki sıralarında yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine ekipler sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken gemide bulunan on yedi personel ve altı tersane işçisi tahliye edildi. Geminin makine dairesinde bulunan Hüseyin Aydemir ve Gökhan Kan isimli iki personel hayatını kaybetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Yalova'dan Bulgaristan'a seyir halindeyken Marmara Denizi Sedef Adası açıklarında makine dairesinde çıkan yangın F G Sevil isimli yüz dört metre boyundaki kuru yük gemisi için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüze ait KEGEM dört hızlı tahlisiye can kurtarma botumuz, Kurtarma yedi ve Şark römorkörlerimiz olay yerine ivedilikle yönlendirilmiştir. Yapılan müdahale sonucu yangın tamamen söndürülmüştür. Geminin makine dairesinde bulunan kazazede iki kişinin vefat ettiği bilgisi alınmıştır. Gemi, şark römorkörümüzce yedeklenerek demir yerine çekilecektir ifadeleri yer aldı.